Herkese selam gençler. Ben Aslı. Bugün sizlere panelimizi tan- tanıtacağız. Gençler, panelimiz gördüğünüz gibi aktüel sorgu falan filan işte yani. Tam bahsettiğim şöyle diyeyim size. Siz anlarsınız. Bunu tamamen free'ye veriyoruz. Bedava tamamen. Şöyle bir sorgu yapalım hemen. Sorgula, gördüğünüz gibi hemen şunu kopyalayalım. Hemen şurada gördüğünüz gibi sülale falan, adres sorgu, aşı, ilaç, gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ad soyad G S M burada aratabiliyorsunuz. S M S Boomer, ehliyet, vesika, okul sorgu, okul sorgu iki, üniversite sorgu, Discord I D sorgu, ondan sonra C C Checker, ondan sonra I B A N sorgu, Facebook, Minecraft, D T net gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz tüm bunların hepsini bedavaya veriyoruz. Almak için Discord adresimize gelebilirsiniz. Ayrıca çekiliş ve herkesin girebileceği bir günlük key açmayı düşünüyoruz. Oylama yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.